Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Sizlere ülkemizde yaşanan orman yangınları sebebiyle orman yangını çıkarmanın cezasının ne olduğunu, yangın nedeniyle zarar gören bölgelerde otel ve benzeri işletmeler kurulup kurulamayacağını ve Türk Tabipler Birliği gibi yurt dışından fonlanmış bir merkez gibi hareket eden bazı meslek örgütü adı altında faaliyet gösteren kuruluşların provokasyon ve kargaşa çıkarabilme gayesiyle neyi amaçladıklarını kısaca anlatacağız. Maalesef ki hain terör örgütü PKK ve içimizdeki uzantıları tarafından eş zamanlı olarak 21 ilde 79 farklı noktada yangın çıkarılmıştır. İçişleri Bakanlığı ve İstihbarat Teşkilatımızın olayların faillerinin bulunmasına yönelik çalışmaları devam etmekte olup birçok şahıs gözaltına alınmıştır. Orman Kanunumuza göre dikkatsizlik sonucu orman yangınına sebebiyet verenler 2 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Kasten orman yakan kişi ise 10 yıldan az olmamak üzere hapis cezası ile cezalandırılır. Devletin güvenliğine karşı suç işlemek amacıyla kurulmuş bir örgütün faaliyeti çerçevesinde devlet ormanlarını yakan kişi ise müebbet hapis cezası ile cezalandırılır. Peki yanan arazilerde otel ve benzeri işletmeler kurulabilir mi? Anayasamız der ki yanan ormanların yerine yeni orman yetiştirilir. Bu yerlerde başka çeşit tarım ve hayvancılık yapılamaz. Orman Kanunumuzun 18. maddesi ise yangın görmüş alanlarda herhangi bir işletme izni verilemeyeceğini açıkça düzenlemiştir. Cumhurbaşkanı tarafından da yangınlar nedeniyle yanan ormanların yeniden yeşertileceği, evi yanan hayvanları telef olan hiçbir vatandaşımızın mağdur edilmeyeceği belirtilmiştir. Devletimiz tüm gücüyle işlemekte ve çalışmaktadır. Yine Konya'daki bir ailemize yönelik gerçekleştirilen saldırı sonucu yalnızca isminde Türk ifadesi olan, adeta yurt dışından fonlanan ve bu aziz milletin değerlerine husumet besleyen bir kurum gibi çalıştığını düşündüğümüz Türk Tabipler Birliği, yaşanan saldırı sonrasında daha ortada hiçbir açıklama ve bilgi yokken olayı ırkçı saldırı olarak tanımlamış ve kargaşa çıkarabilmek amacıyla tweet atmıştır. Daha önceki yıllarda devletimiz tarafından terör örgütüne karşı gerçekleştirilen Afrin operasyonunda savaş bir halk sağlığı sorunudur diyerek hain örgütü savunan, terör örgütü aleyhine ise hiçbir açıklama yapmayan bu meslek örgütü adı altındaki kurumun amacının ne olduğunun, aziz milletimizin manevi değerlerine husumet beslediğinin tüm vatandaşlarımız idrakindedir. Görmekteyiz ki emperyalist odaklar yalnızca bir takım şahısları değil, içimize sızmış birçok sözde özgür ve bağımsız, aslında millete ihanet içinde olan gazete ve kurumu da fonlamakta ve desteklemektedirler. Tüm bu gazeteci, meslek örgütü gibi isimler arkasına saklanan kişi ve kurumları videolar halinde sizlerle paylaşacağız. Feraset sahibi milletimiz vatana, bu vatan için şehit düşenlere ve aziz milletin ruhuna ihanet edenlerin her daim farkındadır. Bizi takipte kalınız. Huzurlu bir ömür dileriz.